Test yapmak istiyorlar. Hepsi bu. Bir an durduktan sonra ekledi. Evet, Çiğdem Hocam, ben harika bir öğretmen olduğum için size bunu vermek istedim. Sınıf öğretmeni olduğunuz için şimdi sıra sizde.
Çok teşekkür ediyorum.
Sakın pes etme, dilediklerinin arkasından git. Sevgili Özden Yusuf arkadaşım, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Kitapların evreninde unutulmaz izler yaparken bir de baktım ki büyümüşüm. Sevgili arkadaşım Yağız, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
İçine sızladığını hissetti. Yavrunun acı çekmesini istiyordu. Evden yiyecek getirecekti. Sevgili Ali Efe arkadaşım, bu kitap benden sana hediye. Şimdi sıra sende.
Teşekkürler.
Unutmazlar. Ah benim sevgili
Sevgili kardeşim, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Teşekkürler. Arkadaşlarını kaybetti. Bu kitap benden sana hediye Mert, şimdi sıra sende.
Teşekkür ederim. Bir daha çevirdi. Dumbledore'un yüzünün yok olduğunu görünce şaşırdı. Sevgili arkadaşım Yağmur, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Teşekkürler.
Haftanın geri kalanı boyunca Şahin gibi çevremizi gözledik. Ama kimsenin başına kimseye bir şey kalmadı. Asilay arkadaşım, bu kitap
Benden sana hediye.
Benden sana
Şimdi sıra sende.
Sıra sende.
Teşekkür ederim. Güneş sadece gözleri aydınlatır. Kalpleri aydınlatan ise sensindir. Sevgili arkadaşım Şevval, bu kitap benden sana hediye. Şimdi sıra sende.
Teşekkür ederim. Tek yaprağı olurmuş. Yer kaplamaz ve kimseyle sorun oluşturmazlarmış. Melek arkadaşım, bu kitap benden sana bir hediye. Şimdi sıra sende.
Çok teşekkür ederim.
Liz umudunu yitirmişti. Ağlamıştı. Sırtını dikleştirdi. Sundurmayı aşıp dışarı çıktı. Yusuf arkadaşım, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Teşekkür ederim. Akşam yemeğinde hepsi Melodi ile tek tek konuşmaya başladı. Kafasındaki düşünceyi de geçiştirmek için bir sürü örnek sıraladılar. Elif arkadaşım, bu benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Kapıyı açtı ve kapının ardında bir tavşan deliğinden daha geniş olmayan bir geçit buldu. Sevgili Sahil arkadaşım, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Teşekkür ederim.
Tam bahçede süs olsun diye bir tane kocaman köpek kulübesi duruyordu. Kulübeyi işaret edip burası sizin eviniz dedi. Gökte arkadaşım, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Teşekkür ederim. Çabayla bu işin üstesinden gelebilirsin. Ali arkadaşım, bu kitap benden sana hediye. Şimdi sıra sende.
Newton güneş etrafında gezegenlerin hareketini koyduğu hareket kanunlarına dayanarak açıklanmıştır. Doruk, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Birlikte iyi niyetinden ötürü kendisine teşekkür ettim ve bu sorunu düşüneceğimi söyledim. Sevgili arkadaşım Bera, bu kitap benden sana hediye. Teşekkür ederim.
Hulk onu elindeki ölü kediyle onu bekliyordu. Mezarlığa gitmek için üzere birlikte oradan ayrıldılar. Sevgili arkadaşım Nisanur, bu kitap benden sana hediye.
Babaannem müşterilere selam vermiyordu. Selam verme işini ben üstlenmiştim. Sevgili arkadaşım Berat, bu kitap benden sana hediye.
Eğer pes edersen asla hedeflerine ulaşamazsın. Asla pes etme. Sevgili arkadaşım Kaan, bu kitap bana senden hediye, şimdi sıra sende.
Mümkün değil, öyle olsaydı biz duyamazdık. Ses merdiven boşluğundan gelmişti diyen Jüpiter'in yüzü kaygılıydı. Arkadaşım Sefa, bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Böyle evine güvenmeyen niçin konuk çağırır? Bir kez de benim başıma geldi ama vakit yazdı. Ahmet verdi. Bu kitap benden sana hediye, şimdi sıra sende.
Bilmediğini bilmek de bilmek kadar değerlidir. Hepimiz her şeyi bilemeyiz, değil mi? Ama öğrenebiliriz. Öğrenmediğimiz için bilmediğimiz farkında olamayız. Olmamız gerekir. Öğrenmeye başlamanın ilk adımı bilmediğimizi bilmek ve bilmediğini söyleyebilmektir. Arkadaşım Sena, bu kitap benden sana hediye.
Fatma kendini yapayalnız hissetmiş. Ama hüznü çerçevesinde ilk kez bu kadar derinde hissediyordu. Sevgili arkadaşım Tuna, bu kitap benden sana hediye.